on milyon. Bu bir başarı rakamı değil. Türkiye'de sokaklarda yaşayan sahipsiz ve korunmaya muhtaç hayvanların sayısı. CarrefourSA olarak bu konuda farkındalık yaratacak işler yapmak istedik. Mağazamızdaki yenilebilir tüketim fazlası ürünleri atık haline gelmeden sokak hayvanlarına ulaştırarak onlara gıda sağladık. Haykonfed ile başlattığımız Dost Hareketi projesiyle ürünleri Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırdık ve gönüllülerle çeşitli illerde besleme yaptık. Mağazalarımızda patili dostlarımızın görselleriyle tasarlanmış çanta satışlarından elde edilen geliri de Haykonfed'e aktardık. Ayrıca yılın belirli dönemlerinde ve dört Ekim Dünya Hayvanlar Günü'ne özel tüm evcil hayvan ürünlerinde CarrefourSA Kart'a özel yüzde kırk indirim kampanyalarımızla sokak hayvanlarına mama almak isteyen hayvanseverleri de oyuna davet ettik. üç yüz altmış derece kampanya örgüleriyle erişimimizi birçok mecrada maksimize ettik. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ne özel pet kataloğu yayınladık. Dönemin yüksek reytingli dizisi İnci Taneleri'nin sokaktan sahiplenilen köpeği Joji'nin sahnelerinde time-coded bant iletişimi yaptık. Influencer ve W O M çalışmalarıyla kampanyaları köpürttük. Talking Banner A I teknolojisinden yararlanarak sokak kedisi Püskül'ün ağzından hayvanseverlerle iletişime geçtik, sorular sorarak evdeki dostlarının mama tercihlerini öğrendik ve mağazalarımızda bulunan mamalardan önererek bir pakette sokaktaki arkadaşlarını almalarını hatırlattık. Omnichannel yaklaşımıyla Google P MAX kampanyasını aktive ederek mağaza trafiğini ölçmeyi hedefledik. Dost Hareketi projesi kapsamında iki bin yirmi üçte toplamda üç yüz altmış kilo mama desteğinde bulunduk. Yıl boyu belirli aralıklarla yaptığımız tüm evcil hayvan ürünlerinde yüzde kırk indirim kampanyasının iletişim sonuçları benchmarkların üzerinde sonuçlandı. Son kampanyamızsa hedeflenen cironun yüzde yetmiş dört üzerindeydi ve bir önceki senenin aynı dönemine kıyasla satış adedinde ortalama yüzde doksan artış görüldü. CarrefourSA, sokaktaki sevimli hayvan dostlarımızın ve evcil hayvanlarınızın yanında.